Bu kaybananın kızı şu erkekti leblebiler kedurdu de bana. Dedim ha çorum leblebisi, 20 milyona kedur bana bu kadar leblebi. Sanki dedim ha tomar çorum iyi kedur. En çirkinlerinden de kedurdu bana. Lan belası, bir değil mi? Oy. E kadın biraz insaf et daha en iyi süpürdüm ha buraları. Konuşma, çaruga kızlı. <laughs> bana bak kaynana, bu evde ikimizden biri fazladır. O oh, yarı şükür bir şey anladım. Fazlalı kim olduğunu da bulmuşsundur herhalde. He bulmaz olur muyum? Sensin tabii ki. Yok ya burası benim evimdir. Sen geldin kit babanın evine. Bana bak kaynana. Aklıma bir şey geldi. İkimiz atışacağız. Atışmada kim kazanırsa ha evde kalır. Kazanmayan da toplar borçasını gider. Ana da borçayı da hazırladım. Sen sirdun kaşınıyor. Gel bakayım. Ama sağa saygım var. Sen büyüksün. En önce sen başla. Ben başlayacağım. Bir kavur keline yaptım küşk itmesun Allah'a. Bir kavur kelin yaptım küşk itmesun Allah'a. Deller kör ile yatan şaşı kalkar sabaha. Deller kör ile yatan şaşı kalkar sabaha senin soyunda vardır Kadir nedi? senin soyunda vardır Kadir nedi? Ben seninle öğrendim en moru kasanati. Ben seninle öğrendim en moru İnsanlıktan payın yok hayvansın yüzde doksan. İnsanlıktan payın yok hayvansın yüzde doksan. Sen de aynı camesin sade boynuzun noksan. Sen de aynı Aynı cami susadı boynuzun noksan Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim Kelin ölmeden seni helak eyleyeceğim Senin geberdüğün gün Türkiye söyleyeceğim Senin geberdüğün gün Türkiye söyleyeceğim Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun Bak ne biçim karısı nasıl uşak doğurdun Bak ne biçim karısı nasıl uşak doğurdun Ne bohcan? Hadi koy ola. Dur dur dur. O dur da kalın sen hileluk yaptın, hilebazluk yaptın. Yo. He. Ben yer miyim öyle? Şimdi sen başlayacaksın Türkiye'ye. Ey. Babamın gelinleri elini vurma suya Babamın gelinleri elini vurma suya Duyan da zannedecek çok hanım idun köya Duyan da zannedecek çok hanım idun köya e kaynana sen beni kırk dereden aşırdın E kaynana sen beni kırk dereden aşırdın Eyi hatırlayırım sidikli dolaşırdın Eyi hatırlayırım sidikli dolaşırdın E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar E şimdi sonra beni ancak deneşür baklar Bu yaştan sonra beni Sadece ne şurpaklar Dillerum dedun Mevlam göstersun ba Dillerum dedun Mevlam göstersun ba Da ne çok sevdin uyusun Tonum mirastu sana Ne çok sevdin uyusun Tonum mirastu sana o senin kirli donun hiçbir işe yaramaz. O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz. Senin çarruk ağzını başka bir şey saramaz. Senin çarruk ağzını başka bir şey kapatmaz. Ben seni geçemedim sen de türküler yedek. Ben seni geçemedim sen de türküler yedek. Sen dün ki sidiklisun Beni sayes ki pedek. Sen dün ki sidiklisün. İsa eski Ah dünya var imiş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.